Hastalık nedeniyle bir 3-4 ay kapalıydı meydanımız. O zaman bir sorun yaşadık. Şimdi meydanımız açık ama büyük şehirden tek isteğimiz hayvan pazarlarımızın temizliğidir. Hayvan temizliği ya haftada 10 günde bir temizlik yapıyorlar, yıkama yapıyorlar. Diğer batı illerine baktığınız zaman ben şayet Adana'dan geliyorum. Adana olsun, Konya olsun 81 ilin 70 tanesinin pazarına gidiyorum. Bütün pazarlar tertemiz ama Van'ın meydanına geldiğimiz zaman, Van'ın meydan pazarına geldiğimiz zaman temizlik yok. Onu başta
Vallahi hiçbir önlem fazla alınmıyor. Öyle eskisi gibi nasıl aynı devam ediyor. Yani eskisi nasıldı herhalde daha kötüye gitmiş yani. Etkileniriz tabii, durum olmaz, bu sefer daha farklı olur. Hayvan elimizde kalır, satamayız.
Temizlik, sağlık.
Temizlik, sağlık, hijyen olsun da.
Zaten çekseniz görürsünüz. 10 günde 15 günde bir ancak temizlik yapılıyor. Başka bir şey yok.
Zaten temizlik sıfır. Bu şap hastalığı dolayından 3 ay 4 ay kapalı kaldı. Millet hep aç kaldı zaten. Çünkü çıkış giriş hep yasaktı. Temizlik istiyoruz. Hijyen istiyoruz. En azından bu yarın bir hastalık bir daha çıkarsa bu sefer insanlar tümden perişan olurlar.
Park alanına bak, çöplere bak. Yani hak etmiyoruz bunu. Yani hiç gördüğümüz yok ki. Geçen günde sosyal medyada paylaştık. Ertesi gün biraz temizlik yaptılar. Temizlik diye bir şey yok. Yani buradaki esnafı kendi haliyle bırakmışlar. Ne belediyeden ne valilikten herhangi bir hizmet yok bizim için. Bir evin temizliği yoksa bu da bir ev sayılır. Değişen bir şey yok. Eğer belediye, bu da belediyenin bir evidir, bir bahçesidir. Eğer belediye kendi bahçesinde suyu görüyorsa bunu da o şekilde görmesi lazım. Değişen bir şey yok. Temizlik her şey her yerde aynıdır. Ya bunun hayvan pazarıyla veya da çarşıyla merkezden hiçbir farkı yok. Değil ki buranın temizliği, bu şehrin hiçbir yerde temizliği yok şu an. Hiçbir yerde. Yani bu yıllardan beridir, çocukluğumdan beri görüyorum. Buraya herhangi devlet herhangi bir hizmet yapmıyor. Ne A partisi ne B partisi hiçbirisi buraya hizmet etmiyor. Yani bunlar bir partiyle alakalı da değil. Sözüm ama hiçbir tane hizmet görmüyoruz. Kürt halkı olarak biz burada hep eziliyoruz. Hep yıpranıyoruz. Herhangi bir hizmet görmüyoruz. Temizliğimiz göz önünde. Aradaki fark da burada. Yani biz başka batıdaki hayvan pazarları hepsini de gördük. Hepsini de gezdik. Günlük günlük yıkıyorlar, temizliyorlar. Ama burada öyle bir şey yok. Yani o kadar itiraz etsek ayda bir, 3 ayda bir ya bir sefer ya bir temizlerler ya da yok. Başka da bir şey yok.